Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyafet seçimi yapacağız. Bana yardımcı olur musunuz? Evet. Peki o zaman hadi kıyafet seçelim. Burada benim bir sürü kıyafetim var. Karar veremiyorum. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Merhaba. Ben de Polly'nin arkadaşıyım. Ben de Polly'ye yardımcı olmaya geldim. Ama sizin de yardımınız gerekiyor. O zaman yardımcı olalım. Hadi başlayalım. Ya havuza gideceğim ama ne giysem karar veremiyorum. Sizce hangisini giyeyim? Arkadaşım Elsa da gelmek istiyor. Gelecek misin Elsa? Evet, geleceğim Polly. Peki o zaman. Hadi artık seçelim de gidelim. Peki Polly, nasıl istersen. Benim sana önerim öncelikle yanına simit alman. Yani bunu. Evet, kesinlikle simit almalıyım. Ya bana bir şey olursa bu beni kurtarabilir. Evet, bu şekilde duracağım. Yatacağım böyle, yüzeceğim. Daha rahat ve daha güvenli olur. Ben de katılmak istedim Elsa. Polly biliyor musun? Benim de seçmem lazım. Ben de gelmek istiyorum havuza. Tabii ki gelebilirsin Elsa. Hadi senin için de seçelim. Ben bakıyorum da. Ben buradan en çok şu mavili elbiseyi beğendim. Ama havuzda giyemeyiz ki elbise. O zaman mayo bakmalıyım. Wow, şurada mor bir tane. Hem üstüme uygun da var. Aynı neredeyse. Seçelim mi onu? Elsa'cığım kusura bakma ama ben o mor mayomu çok seviyorum. Onu sana veremem. Ama lütfen bir kerecik istiyorum. Lütfen. Veremem Elsa, çok üzgünüm. O benim neredeyse en sevdiğim mayo. Üzgünüm. Bir kere versen ne olacak ki sanki? Bir kereciliğine giyeceğim. Üzgünüm Elsa. Peki Polly, benimle bir daha sakın konuşma. Bana bir tane bile mayonu vermiyorsun. Beni çok üzdün. Güle güle Elsa. Gerçekten vermeyecek misin mayonu? Güle güle Elsa dedim. Güle güle. Of, senle de hiç konuşulmuyor. Yardım etmeye de gelmiyor. Ben gidiyorum. Emin ol kendime daha güzel mayolar alacağım. Görüşürüz. Ya da belki de görüşmeyiz.
Elsa'yı yolladım. Kusura bakmasın ama bu benim en sevdiğim mayomdu. Burada bir sürü her şey var. Gidiyor seçiyor mor mayomu. Gerçekten veremezdim. Hiç de kusura bakmasın. Neyse arkadaşlar, bugün böyle bir paylaşamadık kıyafetimizi. Belki başka zaman barışırız onunla, bilemiyorum. Başka zaman görüşmek üzere. Bay bay.